Boğa yeni ayı yay burçlarına nasıl etkiler getirebilir? Yaylara, yükselen yaylara. Kendileri bu yeni ayda kendilerine yeni bir rutin oluşturabilirler. İş ortamları, iş arkadaşlıkları, projeleri önem kazanabilir. Biraz günlük rutin hayatları hareketlenebilir ya da rutin hayatlarında yeni bir başlangıç yapabilirler. Sağlık konularıyla ilgili böyle yeni bir adım atmaları gerekiyorsa özellikle bedensel sağlıklarıyla alakalı bu konularla alakalı bu yeni ay yeni gündemler getirebilirler. İş arkadaşları, iş ortamları önem kazanabilir bu yeni ayda. Daha düzenli ve disiplinli olarak yeni projelere odaklanmak istiyorlarsa ya da hayatlarında özellikle düzenli, disiplinli olarak sorumluluk alması gereken işler varsa bunlara odaklanabilirler bu yeni ayda yaylar. Ve dediğim gibi özellikle titiz, detaylı ve ince çalışılması gereken işler varsa bu 8 Mayıs yeni ayda yaylar için güzel etkiler taşıyor.